Hangisi doğal sayılar kümesinde tanımlı bir fonksiyon belirtmez demiş. Şimdi baktığımız zaman burada doğal sayılarda bu sıfırdan büyük değerlerde hiç problem çıkarmaz. 0 ve sıfırdan büyük değerlerde problem çıkarmaz. Yalnız C şıkkına bak. 5 artı 1 bölü x. X yerine 0 yazabilir miyim? Hayır. O zaman doğal sayılarda değil, pozitif doğal sayılarda tanımlı olur. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacak. İkinci sorumuza bakalım. F bileşke Gx ne demektir bu? F'nin içine G'yi yaz. O zaman F'nin içine G'yi yazdığımız zaman yapıyorum. Mutlak değer x eksi 2 eksi 2. Şimdi bakıyorum o zaman mutlak değerin içinde. Mutlak x eksi 2 eksi 2 artı 1. İşte durumumuz bu. Ve bunun neye eşit olmasını istiyoruz? Sıfıra. Önce şunu bir kez daha söyleyeyim. Bak x gördüğüm yere gittim. Bu denklemi yazdım g olduğu için içeride. Buna göre artık 0 olabilir mi? Hayır. Bir mutlak değer negatif olabilir mi? Olamaz. O zaman buradan hiçbir gerçel sayı değeri elde edemeyiz. Çözüm kümemiz boş küme çıktı. A geldi. Evet, yine klasik ama hatırlamamız gereken bir soru modeli. Tanım kümemiz G fonksiyon, f fonksiyonunda eksi 2 10 kapalı aralığı. Benden ne istemiş? Fx bölü 3 fonksiyonunun tanım aralığını. Ne yapıyoruz? Artık x gitti. Yerine x bölü 3 geldi. O zaman her iki tarafı 3 ile çarp. Eksi 6x 30. İşte x demek yeni tanım kümen demektir. Doğal olarak doğru cevabımız C şıkkı oldu. Sadece böyle düşünüyoruz. Fx'ten işte fax artı b, fx kare, fx bölü 3 ne olursa olsun x yerine nasıl ki bunu yazıyoruz. Artık o zaman aynı mantıkla x yerine bunu yazınca tanım kümesi için x değerlerinin ne olduğunu sıradan bir şekilde bulmak zorundayız. Biçiminde tanımlanan f fonksiyonu şu fonksiyonun tanım kümesini, bu da tersinin tanım kümesini problemli hale getirir. O yüzden tersini tanımsız yapan ve fonksiyonu normal tanımsız yapan. O zaman direkt m ne olacak? 5. Paydayı 0 yapan değer. Tersini nasıl alıyorduk böyle fonksiyonların hatırla. Sabiti yukarıyla değiştiriyorduk. İşaretini değiştirerek. Eksi 5 buraya 5 olarak geldi. Sonra geldik 1. Nasıl geçti alt tarafa? Eksi 1 olarak. Böylece 5x eksi 4 bölü x eksi 1 oldu. Şimdi artık bunun da paydasını 1 0 yaptığı için o zaman n de 1 gelmiş oldu. Bizden m ve n'nin çarpımını istiyor. 5 geldi D şıkkı. F8 ve f-2'nin farklarını 40 olarak vermiş. Zaten bir tek değişkenin bak burada görüyor musun? Sakın A ve B'ye değer verme. Burada değişkenin x buraya sayı yazacaksın.
Yazalım. F8 8a artı a kare artı a artı b. F eksi 2. Gidiyorum x gördüğüm yere eksi 2a yazıyorum. A kare artı a artı b. Şimdi taraf tarafa çıkarıyorum. 10a a kare a b'ler gitti. 10a eşittir 40 oldu. A bak buradan ne geldi? 4. Buradan zaten benden istediği doğru cevap D şıkkı oldu. F artı 2h ve f eksi h fonksiyonları verilmiş. F eksi 2 ve h3'ü bulacağım. O zaman hemen f eksi 2'yi bulmak için f eksi 2 artı 2h eksi 2'ye yorum yaparım. F eksi 2 artı 2h eksi direkt bu ifademiz. Eksi 2 tam eksi 4 ile eksi 2'nin ortasındadır. O zaman orta tabandan bak 2 geldi. Eksi 2 noktasının ordinatı. Bu yüzden burası ne oldu? 2 oldu. Sonra f eksi h ne demektir aslında? Yine eksi 2'yi bulmak için f eksi 2 eksi h eksi 2 diyeceğim. Hemen kontrol ediyorum. Burada da eksi 2 değerinde bakalım ne olur? Geometriyle yapabiliyor muyuz? Kontrol edeceğim. Şimdi burası 2 birim, burası 4 birim. O zaman doğrumuzun tanjant alfa şurada 2 geldi. Ben gidip buradan eksi 2 yazarsam ne olur bir bakalım. Şimdi şöyle eksi 2 yaparsam evet burada biraz daha sanki geometrik olarak denklem yazmak daha mantıklı. Bakıyorum şimdi. Geldi f eksi 2 ve h eksi 2'yi bulmaya. Bunun grafiği bu olduğu için hemen burada mecburen ne yapacağım? Biraz daha deminkine göre o kadar güzel orta taban falan olmadığından sıradan bir şekilde tanjant alfaya bakalım. Burası 4 birim, aşağısı 2 birim. Apsisten dolayı 4 birim. Tan alfa ne geldi? 3 bölü 2. Sola yatık doğrumuz, aman dikkat, eksi 3 bölü 2x artı n. Buradan da artık bakalım. Fonksiyonda eksi 4 verdiğimiz zaman 4'ten geçiyor. Buradan 4 eşittir. Eksi 3 bölü 2 ile eksi 4'ü çarparsak 6 olur. O zaman n neymiş? Eksi 2. Hemen yazdım böyle. Şimdi neyi bulacağız? X yerine eksi 2'yi yazacağız. Eksi 2 yazarsak eksi 3 bölü 2 çarpı eksi 2 eksi 2'den ne olmuş oldu? Bunlar gitti. 3 eksi 2'den 1 oldu. Şimdi artık fonksiyonda bu değerinde 1 olduğunu biliyorum. Bana ne lazım? F eksi 2. Şurayı 2 ile çarpıp topla taraf tarafa. 4, 3f eksi 2, 2 artı 2'den 4, 4 bölü 3 oldu. İşte olayı hallettik. Gelelim H3'ü bulmaya. H3 için işlem yapacağım şimdi. Müsaadenizle şunları sileyim. Lütfen not edin. Sadece f eksi 2'yi bulduğum için hemen bir durdurun. Şuraları siliyorum yer açmak için. Şimdi Geliyorum f artı 2h3'e. Mecburen burada artık yerine yazarak yine gideceğiz. F3 artı 2 tane h3 neye eşittir? Şurada tam orta nokta bak. 2 ve 4'ün ortasında 3 var. Nereden geçiyor normalde buranın uzunluğu 2. O zaman burası 1, yani tabii ki ordinat negatif olduğu için eksi 1 oldu. Bak bunu kolay hallettik. Sonra geliyorum buraya. Yine tam orta nokta. Böyle normalde 4 birimse buraya ne kaldı? 2. O zaman F3 eksi H3 de 2 oldu. Buradan F'i istemiyorum. Taraf tarafa çıkar. 3H3 eşittir eksi 3'ten H3 de eksi 1 geldi. O zaman 4 bölü 3 eksi 1'den doğru cevap 1 bölü 3'tür, B şıkkı. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiğinin y eşittir 5 doğrusuna göre simetriği g fonksiyonunun grafiğini veriyor. G fonksiyonunun y eşittir eksi 1'e göre simetriği h fonksiyonunun grafiğini veriyor. Buna göre gx artı hx aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bakalım şimdi fonksiyonumuzun değerine. Ne diyeceğiz? Bir kere şöyle temsili bir grafik yapayım. Hani hiç önemli değil. Şöyle bir fonksiyon f fonksiyonu olsun. Bunun üzerindeki herhangi bir nokta x, y olsun. Bakın daha öncesinde bir soruda da vardı kazanım testlerinde. Şimdi yine bakıyorum y eşittir 5. Bu f'in simetriği y eşittir 5'e göre böyle bir g fonksiyonu olsun. Uyduruk bir görüntü yaptım. Ne diyeceğiz? Üzerindeki herhangi bir nokta simetriğini aldığımız zaman şu noktayla şu uzaklıkla bu uzaklık eşittir. Bu yüzden 5'in y'ye uzaklığı nedir? 5 eksi y. O zaman burası da 5 eksi y olur. 5 eksi y 5 daha 10 eksi y olur şu noktanın ordinatı üzerindeki artık g fonksiyonun. Apsis değişmedi bak yine x oldu. Bu yüzden size göstereyim bakın. 1 x y noktasının 1 y eşittir k doğrusuna göre simetriği nedir biliyor musunuz? Apsis değişmez, x'tir. Ordinat da şudur. 2k eksi y. Nasıl yani hocam? Ezberlemene bile gerek yok. Buraya z dediğin zaman z ile y'nin toplamının yarısı tam ortadan yani k'dan geçmeli. O zaman 2y eksi 2k eksi y oluyor gerçekten z. Bak özel bir şey değilmiş. O zaman burada da y eşittir 5 doğrusuna göre simetri 2 çarpı 5 eksi y olacak. Doğal olarak bu 10 eksi y olduğunu söyledi. Y dediğim ne? Fx fonksiyonu. Demek ki gx fonksiyonu 10 eksi fx'e eşit. Olay budur. O zaman buradan yola çıkarak isterseniz artık hx'i daha pratik bulalım. Ne dedim? Burada bir fonksiyonun üzerindeki herhangi bir nokta fonksiyonu da temsil ediyor. Simetriğini alacağım. Neye göre? Y eşittir eksi 1'e göre. Bunun iki katını al. Eksi 2. Sonra y'den çıkar. İşte bunun ordinatı budur. X zaten x. Gerçekten şunu dene.
Eksi 2 eksi y ile y'yi topla 2'ye böl. Hakikaten bak eksi 1 yapıyor. O zaman doğru düşünmüşüz. Hx yerine de ne yazacağım? Eksi 2 eksi gx yazacağım. Güzel. O zaman burada aslında şöyle bir şey oldu. Gx fonksiyonunu aldık simetriğini ama gerek bile kalmadan şunu gördüm. Sil 10 eksi fx'i boş ver. Buraya gx yaz. Gx'ler birbirini götürdü. Eksi 2 oldu. Demin hocam onu boşuna mı bulduk? Evet, biraz hani konu tekrarı gibi oldu. Onu anlatmış oldum. Yoksa ne olacaktı? Hani hocam kullanarak bir şey yapabilir miyiz? Evet. 10 eksi fx buraya yazarsın. Sonra bu eksi 2 eksi gx ya. Gx gördüğün yere bir daha böyle 10 eksi fx yazarsın. Buradan eksiyi dağıtınca eksi 10 artı fx olur. Fx'ler gider, 10'lar gider. Yine doğru cevap eksi 2 olur. A şıkkı olur. X artı 1 bölü 2, x artı 1 bölü 4 fonksiyonları verilmiş. Her a tam sayısı için hangisinin görüntü kümesi yalnızca tam sayılardan oluşur? Bileşkelerini alınca daha iyi görürsünüz. Bak burada hiç zorlamaya gerek yok. G bileşke G. Ne demektir? G'nin içine x artı 1 bölü 4 yaz değil mi? G fonksiyonu, G bileşke G. Şöyle adım adım gidiyorum. G fonksiyonu x artı 1 bölü 4. G bileşke G yani şunun içinde gx. Buraya x artı 1 bölü 4 yaz demektir. X gördüğün yere x artı 1 bölü 4 yazarsan ne olur? X artı 1 bölü 2 olur. Doğal olarak f'nin içine artık g bileşke gx yazınca g bileşke gx x artı 1 bölü 2 geldi. X gördüğün yere x artı 1 bölü 2 yazarsan artık fonksiyonumuz x artı 1 oldu. Tanım kümemiz ne? Gerçel sayılar. O zaman buradan x artı 1 olduğuna göre gerçel sayılarda doğru cevabımız tam sayı gelmez. X'e ne verirsem o gelecek. Gerçel burada kesirli sayı verirsem kesirli sayı gelir. Ha, gerçi a tam sayı demiş, pardon düzeltiyorum. Tanım kümemiz gerçel sayıydı ama burada soruda a tam sayısı demiş. Hemen düzelteceğim. O zaman x yerine a yazarsam artık fonksiyonu bu buldum ya. X yerine ne yazarsam yazayım a tam sayısı olarak hakikaten a artı 1 bak tam sayı artı tam sayı tam sayıdır. Dolayısıyla birinci öncül tamam. İkinci öncüle gelelim. Fa nedir? A artı 1 bölü 2. Sonra 2GA. 2GA nedir? Normalde GA A artı 1 bölü 4 2 ile çarp 2A artı 1 bölü 2. Taraf tarafa topladım. 3A artı 1 oldu. O zaman burada da A tam sayı olduğu için 1 ile topladığım zaman tam sayı gelir. F 4A eksi 1 bölü 2 demiş. X gördüğün yere git 4A eksi 1 bölü 2 yaz. Artı 1 bölü 2 paydaları aynı. 4A bölü 2'den 2A oldu. Ne verirsen vereyim. Gördüğünüz gibi bu da 2 ile bir tam sayıyı çarparsak tam sayı olur. Doğru cevabımız E şıkkı 1, 2, 3 oldu.
Mutlak x eksi a artı mutlak x eksi b sabit fonksiyonu veriliyor. Sabit fonksiyon demiş bak, ilginç. 0 ile AB aralığında sabit fonksiyon ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi burada temsil olarak bir a pozitif sayısı alalım. X büyüktür a için, b'den de küçük için nasıl çıkar? Adım adım hatta yapayım. 1, x a'dan küçük için. İkisi de negatif çıkacağı için, eksi negatif olacağı için eksiyle çarpılarak çıkar. A eksi x ve b eksi x olur. A artı b eksi 2x diye bir grafik gelir. Doğal olarak ben burada 0 verdiğim zaman a artı b eğim negatif olduğu için de bir a pozitif sayısı dersek eğim negatif olduğu için böyle bir doğrudur a artı b eksi 2x. X yerine a yazarsak da ne oluyor? Hemen kontrol edelim. A artı b eksi 2a yani b eksi a geliyor. B eksi a da pozitif sayıdır. O yüzden böyle bir görüntü. X eşittir a'ya kadar. X a'dan büyük ama b'den küçük olursa a'dan büyük olduğu için olduğu gibi çıkar. B'den küçük olduğu için böyle çıkar. B eksi x diye x'ler gider. B eksi a olur. O zaman grafik böyle devam eder. Nereye kadar? B'ye kadar. B'den büyük değerlerde x'te olduğu gibi çıkacağı için 2x eksi a eksi b olur. X yerine b yazarsak 2b eksi a eksi b'den b eksi a olacak. B eksi a da tam da bu noktanın ordinatıydı. Kol diyorum. Fonksiyon eğimi pozitif olduğu için sağa yatık. Biz ne yapmalıyız? Sabit fonksiyon sadece şu kısmı bak, burası sabit fonksiyon değil. Burası da sabit fonksiyon değil. O zaman tanım kümemizdeki değerler neymiş? A ile B aralığında olmalıymış. Birinci öncül o zaman doğru. Bu arada soruda değer vermene bile gerek kalmadan A ve B ne olursa olsun B A'dan büyükse net bilgi FA eşittir FB geldi gördüğünüz gibi. FB eksi A, A eksi B'ye eşittir. FB eksi A'nın yalnız şunu bilmiyoruz bak. B eksi A sıfırdan büyük değil mi? B A'dan büyük olduğu için. Peki B eksi A A'dan mı büyük? Yoksa B eksi A A'dan mı küçük biliyor muyum? Bilmiyorum. Eğer bak B eksi A A'dan küçükse burada bir yerde olacak. B eksi A A'dan büyükse sabit fonksiyon olacak. O zaman ben bunun hangi değeri alacağını bilemem. Dolayısıyla doğru cevabımız buradan yalnız 1, 2 oldu. C şıkkı geldi. Buraya bir yıldız koyalım. Grafik çizimi gerçekten bak kıymetli. Bir doğrusal fonksiyon verilmiş. Ax artı b biçiminde AB eleman A. Buradan değerler olacak. Ve fx eşittir f'in tersi x. Yani tersi kendisine eşit olan fonksiyon göreceğiz. Hemen şunu görmemiz lazım. Bir doğrusal fonksiyon Tersi kendisine eşitse bu ne demektir biliyor musunuz? Fonksiyon y eşittir x'e göre simetrik bir fonksiyondur. Bak şöyle bir doğru. Kendisi y eşittir x'e göre simetriktir. Hakikaten bu D doğrusunu düşün. Katladığın zaman şu mavi kısmı katla bakalım y eşittir x'e göre neyi elde ediyorsun? Şöyle bir grafiği. Yeşili katladığın zaman parça parça katlayayım. Bir alt kısmı katladım, buraya geldi. Yeşili katladım, maviye geldi. O zaman işte bir fonksiyon doğrusal fonksiyon olsun olmasın hiç fark etmez. Bak böyle bir eğri çizeyim. Yine böyle. Eğer y eşittir x'e göre simetrikse tersi kendisine eşittir. Tersi kendisine eşittirse y eşittir x'e göre simetrik bir görüntüye sahiptir. Kendisidir simetrik görüntüsü de. Doğal olarak grafik böyle olur. Aklınızda bulunsun. Artık bundan sonra kural olarak bile düşünebilirsin. Bir doğrusal fonksiyon y eşittir x'e göre simetrik yani tersi kendisine eşitse 45 derecelik bir açı yapar. Sola yatık bir doğrudur. Ya da bir ihtimal var, direkt y eşittir x'in kendisidir. Bak bu da olur. Y eşittir x'in kendisi olursa da simetriği kendisidir. O zaman tabii ki tersi yine kendisidir. Bak görelim. F1 eşittir 1 olursa f'in tersi 1 ne oluyor? Yine 1 oluyor. Olay budur. Ya gösterdiğim gibi ya da y eşittir x'in kendisi. Buna göre bakalım o zaman. Birincisi doğrunun eğimi eksi 1 olmalı. O zaman y eşittir eksi x artı n şeklinde fonksiyon olur. Bu şekilde olduğu zaman a'ya ne verdim? Eksi 1. N'ye istediğim sayıyı yazarım değil mi? Kaç tane sayı var burada eksi 4'ten 5'e kadar? 9, 10 tane sayı var. 10 tane fonksiyon tanımlayabilirim o zaman. Çünkü farklı farklı. N'ye atıyorum 1 verdim. N'ye atıyorum 2 verdim. 0 verdim. Hiç fark etmez. İstediğin sayıyı ver çünkü y eşittir eksi x artı n doğrusu 45 derecelik açı yaptığı için. Burada da 45 olduğu için bak doğruyla dik kesişecek. İkinci durum. Y eşittir x olabilir. O zaman mecburen sadece A1, B'de 0 olabilir. Başka hiçbir şey olmayacak. Bir tane fonksiyon da buradan geldi. Toplam 11 tane fonksiyon yazabiliriz D şıkkı. F A'da tanımlanan bir fonksiyon olduğuna göre ifadelerinden hangilerine uygun bir f fonksiyonu oluşturulabilir? Fa eşittir a üzeri 4 yapabiliriz. Çünkü A'da tanımlanan ne demek? Daha önce söylediğim gibi. Normalde tanım kümem A ise değer kümem B ise problem yok. Ama sana A'da tanımlanan diyorsa o şu demektir. A'dan A'ya. O zaman değer kümen A olduğu için sonuçlar kümen de A'dan çıkmalı. Doğal olarak fa eşittir A üzeri 4 dersem eksi 1 verdiğinde cevap 1 çıkar. 0 verdiğin zaman 0 çıkar. 1 verdiğin zaman 1 çıkar. Değer kümesinde bu elemanlar var mı? Evet. Örten fonksiyon olmak şartıyla diyor mu? Hayır. O zaman yeter ki değer kümesinden elemanlar elde edelim. Birinci öncül doğru olur. Fa çarpı Fa çarpı a. Gelelim ikinci öncüle. Fa çarpı a küçüktür 0. Olacak şekilde bir fonksiyon tanımlayabilir miyiz? Bakalım. Tanımlayamayız değil mi? Çünkü tanım kümesinde asla boşta eleman kalamaz. Ben şimdi x yerine gittim 0 yazdım a yerine. Burada da 0 yazdım. F0 ile 0'ın çarpımı 0'dan küçük olabilir mi? Asla. Doğal olarak burada işi 0 bozdu. Böyle bir fonksiyon üretemem. Fa'nın a'ya eşit olmadığı, yani görüntüsünün kendisi olmadığı bir fonksiyon yazabilir miyim? Tabii ki öyle bir fonksiyon tanımlarım ki f eksi 1 0 olsun mesela. Atıyorum f1 eksi 1 olsun. F0 gitsin 1'e. Bak 3 noktamda farklı görüntülere gitti. Bir tane böyle bir fonksiyon tanımladım. Zaten tanımlanabilir mi diye soruyor bana. Oluşturulabilir mi? Evet, örneğiyle göstermiş oldum. Dolayısıyla doğru cevabımız 1, 3 oldu. B şıkkı geldi. Evet, şimdi burada şuna dikkat edelim. F'in tersi f olur mu? Evet, olmaz diyeceğiz. Çünkü fonksiyonun tersi nasıl alınıyordu? Ax artı b bölü cx artı d'de. Eksi dx artı b bölü cx eksi a'ydı. Yazalım o zaman. 2x, x'in katsayısı 1 olduğu için x eksi 1. Bak bu doğru gelmedi. Fonksiyonun görüntü kümesi bak değer şey değil ha, aman tanım kümesi değil. Tanım kümesi olsa ne diyecektik? En geniş tanım kümesini sorabilirdi. En geniş tanım kümem bu. R eksi 2. Geri kalan her şeyi verebilirim. Ama görüntü kümesi diyor. O zaman burada neye dikkat edeceğim? Yine burada da en geniş görüntü kümesi diyelim. Sonuçta hani ben tanım kümesini istediğim gibi tanımlayabilirim. En geniş görüntüleyebileceğim küme R eksi 1 mi? Bu ne demek? Bu fonksiyon 1'e eşit olamıyor demek. Gerçekten kontrol edelim. Ne oluyor gidip x eksi 2'yi x bölü x eksi 2'yi 1'e eşitlersem? Böyle içler dışlar yapınca bir bakıyorum eksi 2 eşittir 0 oldu. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Hakikaten sonucun 1 çıkma ihtimali yokmuş. Doğru geldi. F 1'e 1 midir? Bunu şöyle anlayabiliriz. X eksi 2 bölü x eksi 2 diye yaz ama payda aslında x var. O zaman 2'yi ekle geri. Hakikaten şu aynı zamanda zaten x bölü x eksi 2 eşit değil mi? Hem paya hem paydaya değer verip kafanı karıştıracağını böyle yap bu soruyu. Böyle olunca ne oldu? Payda artık 1, x eksi 2 x eksi 2'ye bölersem 1 olur. 1 artı x bölü 1 artı 2 bölü x eksi 2 oldu. Cidden burada x yerine ne yazarsam farklı bir değere gider değil mi? Sonuçta 2 bölü a ne verirsen ver farklı bir noktaya giden görüntüye sahiptir. O zaman 2 bölü x eksi 2 de aynı şeydir. Bu fonksiyon en geniş tanım kümesinde yani r eksi 2'de birebir bir fonksiyon olacak. Doğal olarak doğru cevabımız 2, 3 D şıkkı olmalı.